Sevgili dostlarım, can dostlarım, beni izleyen güzel gözler. Nasılsınız? Hepinize günaydınlar, iyi misiniz? Beni soracak olursanız çok iyiyim. Allah'a şükür olsun, hamdolsun. Verdiği bütün güzellikler için hamdolsun. Çok iyiyim dostlarım. Bu yollar var ya on dört yıldır. Evet, on dört, on beş, on altı yıldır gidip geliyorum. Hiç bıkmadan, usanmadan, hiç yorulmadan. Bu yollar öyle gittiğim vakitler vardı ki <clears throat> yağmur, kar, donardım, donardım. O kadar zordu. Ama yine bıkmadım. Mutlaka başaracağım ve mutlaka emekli olacağım dedim. Mutlaka. <clears throat> Çünkü başka şansım yoktu. Sevgili dostlarım, hem de beraber köyümden aşağıya yürüme gidelim. Ve başaracağım dedim. İlk, ilk işe başladığım zaman hangi hedefim yaştan emekli olmaktı. Ama sonra da yaşı da geçtim. Emekliliği de geçtim. Çalışıyorum ve başarıyorum ve başaracağım için and içtim. Başarma huyu var bende sevgili dostlarım. Sabahleyin altı olmadan kalkıyorum. Yalıya iniyorum. Ayı gördünüz mü? Aya bakar mısınız? Bu aya ne deniliyor acaba? Ay. Ay görünüyor. <clears throat> İneceğim yalıya. Otobüse bineceğim. Oradan doğru Trabzon'a, iş yerime gideceğim. Videolarım. İşte böyle aşağı iniyorum.
Eskiden daha çok kar yapardı, hava yapardı sevgili dostlar. Havalar daha soğuktu. Buradan binerdim arabaya, gidip Akçabat'ta inerdim. kırk beş dakika, kırk beş dakika belediye otobüs durağında beklerdim. Böyle ayaklarım donardı. Donardı, hala gözümün önünde. Hala aklımdadır, gözümün önündedir. Dondum ve o zaman servise binip, iş yerimin servisine binip Arsin'e giderdik. Giderdik bir saatten fazla da ödeye. Hala ruhumda hissederim. Ayaklarım donmuş. Servis geldi ve ben servise koşa koşa biniyorum. Çünkü donuyordum. Hep arkadaşlarım, herkes derdi bana ki yok mu çarşı başında bir iş, orada çalışsan. İşte o kadar uzaktan geliyorsun ama ben nerede bulacağım o yaşta çarşı başında bir işi? Gelmişim otuz, otuz beş kaç yaşındaydım işte. Yolun yarısını geçmişim. Nerede bulacağım çarşı başında bir işi sevgili dostlarım? <clears throat> Diyorsunuz öyle ama öyle kolay konuşmak, çalışmam gerekli. Sigortam, sigortamı işletmeliyim. Ben halim ne olur, ne yaparım? Hep bu düşüncelerdeyim. Allah'ıma hamdolsun, şükür olsun. Şimdi bütün bunlarda bir kurtarıcım var. Can yoldaşım ablam. Ablam bin dokuz yüz seksen, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında beni e, Bağkur'dan isteğe bağlı emekli başlattı da o kurtardı hayatımı. Yoksa nereden de emekli olacaktım? O da babam maaş, ablam, babam ölünce ablam, babamın bekar ablam olduğu için babam maaşını almaya başladı. Ondan ben ödeyelim sana prim dedi. Hayatımı da kurtardı. Şurada bir elma var. Dökülmüş yerlere. Biraz alalım. Alamadım. Aha. Burası amcamın toprağı, amcamın malı. Yukarıdan aşağı inerken zaten her yer akraba. Biz de böyle hiç sormadan alabiliriz. Şunu da alayım. Uzanamayacağım, ona bıraktım onu. Şunları da alayım.
Rahmet olsun amcacığımın ruhuna. Benim bir amcacığım vardı, o kadar çalışkandı, yüz yirmi yaşına kadar yaşadı hemen hemen. Ölene kadar çalışıyordu. Her yeri şey dikti, meyve dikti, her yeri, her şey. Şimdi işte bize faydalanıyoruz. Tut ağacı, karayemiş ağacı, ne yoktu. Şu evin yapıldığı yerde öyle bir erik vardı ki çan eriği. Ah, sizin de mekanlarınız cennet olsun. Ruhunuz rahmet bulsun, okuyalım Fatiha aşkına. Rahmet olsun ruhunuza. Akrabalarım yatıyor orada. Ne de, neyi anlatıyordum sevgili dostlarım size? Bilmiyorum özele mi giriyor ama benim için sakıncası yok. İnşallah siz dinlemekten bıkmazsınız. İnşallah izlersiniz beni. Ablam beni Bağkur başladınca hayatımı kurtarmış oldum. Tabii önceden de sigortam vardı, eşim vardı. Benim iki tane de çocuğum var. Eşim vardı, böyle bir sıkıntım yoktu. İnsan işte, işte insanın başına gelmeyecek hal kalmaz. İşte eşim beni hayatında istemeyince, çıkarınca e ne yapacaksın? Bir dudar dalın olacak. Mutlaka e bir sigortan olacak. Ne yapacaksın? Kim ödeyecek? Her gün kim şey yapacak? Seni koruyacak doktora nasıl gideceksin? Öyle de bir şey ki babamın, ablam babam maaşını alıyor ama ben de babamdan faydalansam ablamın aldığı dört yüz lirayı böleceğim ikiye. iki yüz, onun iki yüz benim. Biz zaten ablamla bir yaşıyor sevgili dostlar. Paramız bir. Onun için ben çalışma yoluna girdim ve hayatımı kurtardım. Allah bütün sebep olanlardan razı olsun. Allah'ıma şükür olsun, hamdolsun. İşte dostlarım, onun için buradan inip çıkmak şimdi beni hiç yormuyor. Ne yürümeler yaptım, ne koşmalar yaptım buralardan aşağı. Kar, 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 soğuk, soğuk, soğuk.
Hepinize güzellikler diliyorum. Arkasım. Allah'ım herkesi benim gibi şanslı yapsın. O kadar da şanslıyım ki ailem çok sahip çıktı bana. Allah'ım kardeşlerim, abilerim, bütün akrabalarım sahip çıktılar bana. Ve ben bu hayatı da emekli olarak yaşamaya devam edeceğim inşallah. İnşallah Allah herkese, bana da, herkese de emekliliğini yaşamayı nasip etsin. Bu da çok önemli. Bakın sahil yoluna geldik. Bu camimizin minaresi. Abi minaremiz niye görünmüyor? Minare görünmüyor. Beyazın içinde kaldığı için. Göremedim ya da. Muşmulaya bakın dostlarım. Muşmula diyoruz biz buna. Muşmulaya bakın. Evet. Camimizin yanından geçiyoruz. Geldik minaremize. Geldik, burası köyümüzün sahili, yalımız. Yalı diyoruz buraya. Böyle bir yerimiz işte. Yalımız. Suyumuz, bu suyumuzdan içmeden hiç geçemeyiz.
Bu sudan içmem, bu sudan içme metodunu da size göstereyim sevgili dostlarım. Şöyle gidiyorum. Buradan gelirken giderken bu sürekli böyle ak. Gelirken giderken illa su içeceğim. Burada da bir çeşmemiz var. Bakın. Bu çeşmemiz şimdi yeniden bu hale getirildi. Şimdiki aklım olsaydı burayı köyümüzün bir değerli imamı vardı. Oraya yaptırmıştı burayı. Bu çeşmemizde şu yazı vardı. Osmanlı döneminden kalmaydı. Böyle çok küçücüktü eski zaman çeşmeleri. Hocamız bu şekilde döndü döndü. Şimdi aklım olsaydı derdim ki hocacığım değiştirme bunu. Böyle antika olduğu gibi orijinal kalsın bu tarihi eser ama hiçbirimiz diyemedik, bilemedik. Ama yine de hocamız bizim iyiliğimiz için yaptı tabii. O da öyle düşündü. Yani ama o da bilemedi, yoksa değiştirilmezdi. Şimdi gidiyorum. Otobüse bineceğim. Burası da çok güzel. Bakın. Ay, üzümün altı. Çok güzel. Hah. Ay hala orada. Ay hala gökyüzünde. Bakın ay. Şşt. Burada bir tane belediye otobüs durağımız vardı. Belediye iptal etti onu. Şimdi ben bu köyün altında bu belediye otobüs durağımızı belediye iptal etti. Şimdi ben buradan bütün köyün altından iptal. Gideceğim öbür köye. Gideceğim öbür köyün altına ara, şey otobüse binmek için. Belediye, halk otobüsüne. O daha uygun oluyor bizim için. Şimdi bekleyeceğim mecburen başka bir otobüs beni buradan alıyor. Özel çarşı başının özel arabası. Onun ücreti daha çok. Şimdi onu bekleyeceğim. O köye gidemem. Uzak. Bu köye gidemem. Uzak. Yan komşu köylere gidemeyeceğim. Burada bekleyeceğim.
İşte böyle bir sorunumuz da var. Hallederler yetkililer inşallah. İşte şimdi burada oturacağım ve bekleyeceğim canım dostlarım. Güzel dostlarım. İşte burası, burada, burada deniz kenarında, bunun altında her gün geldiğimiz denizimiz. Evet. Trabzon'dan bir sabah, güzel bir sabahtan sizlere selamlar ve sevgiler. Hepimizin, hepinizin, herkesin günü aydınlık, umut, barış, huzur, neşe, sağlık, sıhhat, bereket olsun inşallah. Kalın sağlıcakla.